Onlar boğa güreşi arenalarının kraliçeleri değerli izleyenler. Tonluk boğalara bakıyor, anne sevgisi ve şefkatiyle birlikte eğitiyorlar da aynı zamanda. Çiftçi TV haber ekibinden Mehmet Arkan'ın özel haberi var sırada.
Aydın, Muğla ve Artvin'in vazgeçilmez kültürel etkinliği boğa güreşleri yaz aylarının gelmesiyle birlikte özellikle hafta sonları boğa güreşi festivalleriyle devam ediyor.
Oğlum. Anne.
Aydın, Muğla ve Artvin'in vazgeçilmez kültürel etkinlikleri boğa güreşlerinde arenalarının tozlarını attıran kraliçeler var. Evet, o kraliçelerden bir tanesi de Songül Aktaş.
Yaramazlık da yapıyor. O inne vuruldu ya, o yüzden biraz.
Tonluk boğaların kıran kırana mücadeleleri en çok onları heyecanlandırıyor. Tonluk boğalara bakan, eğiten ve yetiştiren iki çocuk annesi Songül Aktaş da bu işe gönül verenlerden.
Peki. 2 sene önce ben kahve işletiyordum. Kızılcapınar'ın kahvesini.
Evet.
Boğacı arkadaşlarımız geliyordu. Oğlum ve benim bir boğa sevdası aldı bizi. İyi ki ne de yapmışız. Zaten hayvanı seven bir insanız. Oğlum da.
Evet.
Yani doğuştan beri, nasıl diyeyim, 13 yaşından beri hayvanın içinde bir insanım. Hayvansever bir insanım. Herkes hayvanseverler, boğa üzerine yapılan bu çalışmayı herkes uzaktan bakış açısı biraz kötü.
Evet.
Ama aslında öyle bir şey değil. O bizim evladımız gibi, bir babanın, bir annenin çocuklarını, erkek evladı çocuklarına ilgilendiği gibi biz onlarla ilgileniyoruz.
Evet. Şimdi sizin iki tane çocuğunuz var. İki de bunlar. Dört.
İki de bu. Bizim üçüncü ve dördüncü çocuklarımız onlar.
Evet.
İnan yani ben çalışan bir insanım. Gelir gelmez mutfağa gitmek yerine, elimi yüzümü yıkamak yerine ben gelir boğalarımla ilgilenirim.
Evet.
Hiçbir şekilde onların eksiğini şey yapmam yani. Kesinlikle her şeyinle ilgilenirim.
Aktaş, boğaların özel bakıma ihtiyaç duyduğunu ve bir çocuk gibi bakılması gerektiğini söyledi.
Hadi bir daha bak, bir daha bak. Bakımları nasıl? Biz tabii ilk başta bakımlarına hiçbir ilgimiz yoktu. Yani normal bir dana bakar gibi bakıyorduk.
Evet.
Sağ olsun boğacı arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Ne verilmesi gerektiğini, ne yapılması gerektiğini, sporu nasıl olacak. Bütün arkadaşlarımız hepsi bize yardımcı olmaya çalıştı. Buradan onlara teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet.
Daha da olmaya çalışıyorlar. İlaç tedavisi vardır. Bir çocuk gibidir kendisi.
Hı hı.
İlaç tedavisi vardır, antrenmanları vardır, sporları vardır, özel eğitim, özel bakımları vardır.
Evet.
Yemesi içmesi vardır. Yani biz çocuklarımıza ne bileyim kuru üzüm yedirmeyiz. Ama onları kuru üzümü, keçi boynuzu, ne bileyim kayısısıdır, burçağıdır, darısıdır, suyudur. Her şeyde çeşitli boynuz kontrolleri mutlaka yapılır.
Oluyor. Evet.
Ayaklarına 1,5 milyar, hemen hemen 1600 liralık 3 ayda bir ayakkabı alınır.
Nal çakılır değil mi?
Kıyafet süsleri olur.
Evet.
Onlara özel süsleri olur. Yani bunu gönül verenler anlar gerçekten. Gönül severler anlar. Yok, vermeyeceğim.
Benim kadar hayvansever olamazsınız diyen Aktaş, boğa güreşleri vahşettir diyenlere ise tepki gösterdi.
Hayvanseverlerimiz tabii ki de böyle düşünüyor. Benim kadar hayvansever olduğunuzu düşünmüyorum. Dışarıda bir hayvansever kendi evinde kedi bakabilir, köpek bakabilir, ne bileyim tosbağa kuş bakabilir. Ben dışarıdaki hayvanı bile seven bir insanım.
Evet.
Kesinlikle tiskinmem. Onların her türlü yani sevgimi vermek mükellefim. Yani nasıl diyeyim, onlar bütün boğa camiası böyledir. Bütün arkadaşlarımız böyledir.
Evet.
Kız kardeşlerimiz yapar, ablalarımız yapar, ablalarımız yapar.
Evet.
Yani uzaktan bakış açısı biraz bunun için vahşet dediğiniz gibi. Ama böyle olmasın. Sizi boğa güreşlerine bekliyorum mutlaka. Onlar istemiyorsa biz onu yapmayız. Ya herhangi bir darbede de mutlaka o darbe sırasında onları ayırdıklarını bütün camiada, bütün komitelerde de görüyoruz.
Zaten şu var yani zoru gördüğünde kaçıyorlar zaten.
Hayır, aynen zoru gördüklerinde kaçıyorlar.
<laughs> Evet.
Herhangi bir darbe aldıklarında ayırıyorlar. Ne oldu? Oğlum. Oo. Benim güzel oğlum. Benim yakışıklı oğlum.